Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Beni bu anlamlı günde, bu gurur duyduğum günde yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ben Ertuğrul Mahallesi'nin ilk kurucularından ve ilk muhtarlığını yapma şerefine erişmiş olan Hüseyin Demir'in ve bu görevi 26 yıl layığıyla yerine getirmiş olduğu için teşekkür ediyorum. Onun ikinci kuşaktan torunuyum. Ben Orhan Demir'in Ertuğrul Mahallemizin 40 yıl muhtarlığını yaptı, parti kimliğimiz ile başarıyla yerine getirmiş olan Orhan Demir'in ikinci kuşaktan yeğeniyim. Ve yine ben Ertuğrul Mahalleli Avukat Yaşar Demir 15 yıl parti meclisimizde grup başkanlığını başarıyla yerine getirmiş olan bir babanın oğluyum. Elektrik, elektronik mühendisiyim. Torbalı'nın çocuğuyum. Torbalı'nın çocuğuyum. Yedi kuşaktır. Bu üç kişi toplamda üç kuşaktan 81 yıldır partimize hizmet etmektedir. Merhumlara başsağlığı diliyorum. Huzurlarınızda saygı ile eğiliyorum. Ben bugün buraya 86 yılı bir asıra, yani 100 yılın yukarısına çıkarmak için, Cumhuriyet Halk Partili olarak ölmek için, bunun sözünü vermek için, and etmek için buraya geldim sayın arkadaşlar. Sene 2003, üniversitemin ilk yılları, artık İstanbul'a yavaş yavaş adapte olduğum zamanlar. Torbalı'ya geldiğimde hep bir şeylerin eksik olduğunu, hep bir şeylerin yarım kaldığını hissetmeye başladım. Ve o günden beridir bir 10 yıllık zaman zarfı içerisinde de ben bazen gece, bazen gündüz ama her daim Torbalı'yı bir üste daha nasıl çıkartabilirizin hesabını yaptım. Her ortamda Torbalılı olmanın verdiği gurur ile kendimi öyle tanıttım. İstanbul'da beni arkadaşlarım Torbalılı Övünç Demir olarak tanıyor. İzmirli değil, Torbalılı.
Yani bu sevda daha 2 aylık 3 aylık değil, 1-2 yıllık da değil. Tam tamına 10 yıllık bir sevdadır. 10 yıllık bir birikimdir. Övünç Demir eğer bugün burada aday adaylığını açıklıyor ise bu 10 sene önce alınmış bir karardır. Yılların çalışmasıdır arkadaşlar. Ben adaylığımı açıklarken, aday adaylığımı açıklarken 3 şeyden güç aldım. 1. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabetinden. 2. Gezi Parkı'nda gençlerin artık Türkiye'yi yönetebilme kapasitesini ispatladıklarından dolayı. Ve 3. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduktan sonra partimize kazandırdığı vizyonda gençlere her daim ne kadar önem verdiğinin altını çizmesinden güç aldım arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi gençleşiyor. Bugün genel merkeze gittiğinizde hep benim jenerasyonum, bir üst jenerasyonum konulara oldukça hakim ve orada herkes aktif olarak görev almak istiyor. Benim çıkış noktalarımdan bir tanesi de budur. Sizinle paylaşmak istedim. Ben ve ekip arkadaşlarım yaklaşık 2 yıldır gece, gündüz, kahvede, her yerde Torbalı'yı konuştuk.
Ormanköy'de dahil.
Sağ olun muhtarım, teşekkür ederim. Her yerde Torbalı'yı konuştuk. Torbalı'nın önünü daha da nasıl açabilirizin hesabını yaptık. Belediyemiz kurumsal ama daha da kurumsal yapmak istiyoruz. Belediyemiz şeffaf ama biz yine bu şeffaflığı devam ettirmek istiyoruz. Zengin, fakir, dil, din, ırk, mezhep, hangi yerden gelirse gelsin herkese eşit davranacağımızı biliyoruz. Herkese eşit davranacağız. Eğer bugün Torbalı'nın en zenginlerinden bir kişinin işi 2 dakika içerisinde belediyede çözülüyorsa, maddi durumu kötü, orta kesimli, her nereden olursa olsun o vatandaşın da işini 2 dakikada çözmek bizim boynumuzun borcudur arkadaşlar. Şahsi meseleleri ben, ekip arkadaşlarım hiçbir zaman ünvan ile aşmayacaktır. Her zaman önceliğimiz iletişim olacaktır. Biz insanlarla et ete, omuz omuza, tırnak tırnağa vererek Torbalı'yı daha da güçlendirmeye talip oluyoruz.
Sene 2013. Artık teknolojinin ucu bucağı yok. Teknolojiye hakim bir uzman kadro ile çalışacağız. Biz devletin bize vermiş olduğu bütçeyle yetinmeyeceğiz. Hep daha fazlasını isteyeceğiz. Bunu da kendi imkanlarımızla güttüğümüz ekonomik, yerel ekonomik politikalarla devletin verdiği bütçeyi arttırma değil. Hedefimiz katlamaktır. Ve bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Eğer Torbalı Belediyesi 1000 hizmet yapacaksa bizim çalışmalarımız ile en az 2000 hizmet ile karşımızda olacak anlamına geliyor arkadaşlar. Amacımız Torbalı'ya değer katmak. Biliyorsunuz Torbalı Türkiye'nin en fazla vergi veren ilçesi. Ama getirisi ne? Sorduğunuz zaman bunun hiçbir cevabı yok. Fabrikalarımızla iyi diyalog halinde olacağız. Fabrikalarımızla kurduğumuz iyi diyaloglar sayesinde işsizlerimize iş imkanı sağlayacağız. Güttüğümüz yerel politikalarla işsizlere iş, okumak isteyen arkadaşlarımıza burs, üreten çiftçimize ise kuracağımız yine uzman kadrolarla hibeleri nasıl kullanabilir, en çok evine nasıl iyi bakarın derdine düşeceğiz arkadaşlar. Ben ve ekibim okuyanın, üretenin, işsizin her daim, her koşulda yanında olacaktır arkadaşlar. Benim aynı zamanda sanat ve spor kimliğim de bulunmaktadır. Torbalı'da konser sayısını çoğaltacağız. Torbalı'ya tiyatroyu sevdireceğiz. Torbalı sporumuza, Çaybaşı'ya, Ayrancılara ve diğer Yazıbaşı'ya, diğer köylerimizde bulunan aktif spor kurumlarının arkasında bulup çocuklarımızı sanatçı, sporcu, mühendis, doktor bu yollara teşvik edip Torbalı'mızın eğitim seviyesini her daim kat ve kat üzerine koyarak gideceğiz arkadaşlar. Bakın gidin. Fabrikalar saat 5'te paydos ettiğinde müdür pozisyonundaki arkadaşlarımız direksiyonlarını İzmir'e kıvırmakta. Ne yazık ki işçi kardeşlerim hepsi Torbalı'da oturmakta ama o müdür arkadaşlarımızın da işçilerimizle beraber kol kola girip direksiyonlarını Torbalı'ya kıvırttırma mücadelesini vereceğiz arkadaşlar. Beyin göçünü engellemeliyiz. Ben Koç Üniversitesi mezunuyum.
10 yıl, 10 kişiden 8 kişi okumaya gittiği ilde kalmakta. Torbalı'yı bir şekilde yaşanabilir seviyede görmemekte bu çocuklar. İstatistikleri açın bakın. Biz burada beyin göçünü engellemeliyiz arkadaşlar. Okuyan çocuklarınızı, torunlarınızı okuduktan sonra Torbalı'yı öyle bir yaşanabilir alana getirmeliyiz ki üniversitelerinde okudukları yerlerde değil, Torbalısına geri dönmesi. Çünkü sizler de hayatta bir kez dünyaya geliyorsunuz. Son nefesinizde çocuğunuz İstanbul'da olmasın, Ankara'da olmasın. Siz ameliyata girerken çocuklarınız bilmem ne şirketinde yönetim kurulu toplantısında olmasın arkadaşlar. Çocuklarımızı okutmaya göndereceğiz ama çatır çatır geri alacağız arkadaşlar. Bunları yaparken en çok gençliğimize güveniyoruz. Enerjimize güveniyoruz. Torbalı'ya olan aşkımıza ve Torbalı'ya olan hizmet aşkına güveniyoruz arkadaşlar. Projelerim hazır. Propaganda tarihim öbür hafta başlayacak. Projelerimi tek tek hepinize birer birer anlatacağız arkadaşlar. Ben dikkat ettiyseniz merdivenin başından bulunduğum noktaya gelene kadar herkesin tek tek elini sıkıp gözünün içine baktım arkadaşlar. Ben o gözlerde ne gördüm biliyor musunuz? Alevi ile Sünni'nin kardeş olduğunu gördüm arkadaşlar. Kürt, Türk, Laz, mezhep böyle bir ayrımın olmadığını gördüm arkadaşlar. Başörtülü, başörtüsüzün kardeş olduğunu gördüm arkadaşlar. Ben sizlerde yalaka medyaya inanmayıp birbirinize daha sıkı sağlam adımlarla sarıldığınızı gördüm arkadaşlar. Daha sıkı. Ben sizde 1911 yılında henüz 30 yaşındayken Trablusgarp'ta düşmanı bozguna uğratan Mustafa Kemal Atatürk'ü gördüm arkadaşlar. Ben sizde 1957 yılında henüz 32 yaşındayken milletvekili olan Bülent Ecevit'i gördüm. Karaoğlan'ı gördüm arkadaşlar. Hükümet yalakası olmayanları, bir torba kömüre oyunu satmayacak olan kararlı, azimli, gururlu, namuslu insanları gördüm arkadaşlar.
Takdir edersiniz ki bu bir bayrak yarışı. Ben nasıl 3 kuşaktır atalarımdan bu bayrağı devraldıysam belediyemizde böyle bir kurum. Genel merkezimiz, benle beraber şu an aday adayı sayımız 6'dır. Genel merkezimiz kimi uygun görürse biz aday adayları olarak şu an burada değiller ama şuna eminim ki hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Torbalı'da seçimleri kazanması için mücadele vermektedir. Kimisi kahvede, kimisi sokakta, kimisi köyde Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil etmektedir. Buradan aday adayı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Biz öyle güçlü bir örgütüz ki genel merkezimiz kimi aday gösterirse hiç sorgu sual etmeden o davullar zurnalar çalındığı zaman küskünlerin barışacağı, aday adaylarının kol kola girip onların sevdikleriyle beraber tek adayın üzerinde çalışmalara başlayacağını göreceksiniz arkadaşlar. Ben şahsım adına söz veriyorum. Sayın Belediye Başkanım İsmail Uygur'a yapılan bu olay AK Parti tarafından deklare edilmiş bir siyasi karardır. Ve ben yine söz veriyorum. Eğer aday olur isem o gün İsmail Uygur'a verilen bu cezanın hesabını soracağım arkadaşlar. Soracağım. Ve diğer aday adayları arkadaşlarımdan da bunu şiddetle rica etmekteyim arkadaşlar. Çünkü bu karar bir siyasi karardır. Yargının kararı olduğuna kesinlikle inanmıyorum. Hepiniz tekrar teşekkür ediyorum hepinize teker teker. Ben burada eşime, aileme, ekibime, beni seven, dinlemeye gelen sizlere tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dün akşam üzeri Sayın Gençlik Kolları Genel Başkanım İnanç İrfan Yıldız telefonla bizzat beni arayarak açık olarak desteklediğini kendisinin burada sizlere söylememi istedi. Buradan huzurunuzda İrfan İnanç Yıldız'a, Sayın Gençlik Kolları Genel Başkanıma huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Aday kim olursa olsun kazanan yine bizler. Cumhuriyet Halk Partililer olacak arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ben ölmem ya, var mı?
Yok mu? İyiydik ya. İyiydik ya. Biraz
Abla.
Ay,
Başkanım hayırlı olsun.
Çıkarsana hasta olarak. Sırtına bir şey koysak keşke.